Evet değerli misafirlerimiz, bugün Şehit Şükrü Karadirek Ortaokulu'nda tüm öğrencilerimize, velilerimize lokma hayratı başlamıştır.
Gözün yaşı.
Merhum Süleyman Taşpınar adına lokma hayratı başlamıştır.
Senden gayrı gözün yaşı kimseler silmez Allah'ım. Senin ismin baki olan, sensin dillerde okunan. Senin ismin baki olan, sensin dillerde.
Evet efendim, bugün Şehit Şükrü Karadirek Ortaokulu'nda merhum rahmetli Süleyman Taşpınar adına lokma hayratı başlamıştır. Tüm öğrencilerimize, velilerimize lokma hayratı devam ediyor.
Seni ister, lütfeyle cemalini göster.
Hasan Hocam'ın eşliğinde ilahilerle lokma dağıtımı devam ediyor.
Cemalini gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım. Cemalini gören aşıklar.
Evet efendim, lokmalarımız çıtırdır, tazedir. Gördüğünüz gibi. Evet efendim, Hasan Hocam'ın eşliğinde lokma hayratı devam ediyor. Evet, okul müdürümüz Osman Bey.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Kenarda yiyin, ondan sonra Çöplerini çöp kutusuna.
إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا.
Bilişim sınıfına baksana. Bilişim sınıfına bak, ondan sonra görsel sanatlar.
والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى
Evet efendim. Müdürümüz Osman Bey ve öğretmenlerimizin eşliğinde lokma hayratı devam ediyor. Gördüğünüz gibi merhum Süleyman Taşpınar Beyefendinin lokma hayratı devam ediyor.
Yiyenler sınıfına.
Osman Hocam, hayır sahibi ismini bir okuyuverin.
Merhum Süleyman Taşpınar'a Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Varisleri bu hayrı yapanlara çok teşekkür ediyoruz.
Ha, görsel gelin.
Allah hayrınızı kabul eylesin.
ذلك متاع الحياة الدنيا الله عنده حسن المآب.
Kenarda yiyip hemen sınıfa geçiyorsun.
Sadakallahu azim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yarın bir sıra oldu.
Gel hadi.
Hocam çağır, bir de dua edelim. Gelsinler. Alemin ve la müstakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ila hakkı ve la tariki müstakim. Bi bereketi Kur'an lazim. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i kabul ve karin eyle. Ondan hasıl iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, temiz, pak ruhlarına hediye ederek sen kabul eyle. Adem Efendimizin ruhlarına ve ilk sırasına kadar peygamberler gelip geçmiş o peygamberlerin ehlin, evlatların, ashab ruhlarına hediye ederek sen kabul eyle. Bu Kur'an-ı Kerim okunmasına sebep olan Süleyman Taşman ruhunu şad eyle. Onların ahirete intikal ruhlarını şad eyle. Kabirlerini, pünür günahlarını affı mağfiret eyle. Burada amin diyen okul talebelerimizin, hocalarımızın ahirete intikal eden ruhlarını şad eyle. Onları da dünyada işlerini helv ve hasan eyle. Ya Rabbi, Kâbetullah'ta, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de yapılan dualar hürmetine dualarımızı kabul ve karin eyle ya Rabbi. Memleketimizi içeriden ve dışarıdan tefrika yapmaya çalışan düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Onları kahri perişan eyle ya Rabbi. Kahri perişan eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasenen ve qina azabennar. Ve qina azabennar. Mahşurna me'el ebrar. Yakın tarihte ölen şehitlerimizin ruhunu da şad eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet. Değerli misafirlerimiz, bugün Şehit Şükrü Karadilek Ortaokulu'nda tüm öğrencilerimize lokma ikramı yapıyor.